Herkese merhaba arkadaşlar, Psikogram'a hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Biliyorsunuz depremzede öğrenciler için kendi illerindeki üniversitelerde kullanabilecekleri yüzde yirmi beşlik ek kontenjan verilmesi kararlaştırılmıştı. Bu ek kontenjan duyurusundan sonra da tabii ki iki bin yirmi üç Y K S'de sıralamalar nasıl etkilenir şeklinde soru işaretleri meydana geldi. Bu soru işaretleriyle ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bunları anlatmaya geçmeden önce eğer bu tarz tüm videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Y K S sürecinde sınavdan sonra tercih döneminde derken birçok paylaşım yapacağım. İşinize yarayacak bilgiler olacağı için takipte kalmanız iyi olacaktır. Tabi sadece beni değil birkaç kanalı takip ederseniz daha güzel olur. Çünkü bazen ben paylaşamam, onlar paylaşır, onlar paylaşamaz, ben paylaşırım. Bu tarz durumlarda bilgiden mahrum kalmamış olursunuz. Şimdi bu konuya değindikten sonra gelelim sıralamalar konusuna. Arkadaşlar bu ek kontenjan sıralamaları tabii ki etkileyecektir. Sonuçta atıyorum bir bölüm yüz kişi alırken bu sayı yüz yirmi beşe çıkıyor. Daha fazla kontenjan demek tüm bölümlerin sıralamasının değişmesi anlamı taşıyor. Ama bu değişimin nasıl olacağı biraz karışık açıkçası. Depremzede öğrenciler sadece kendi illerindeki kontenjandan yararlanacağı için onların başarı durumu veya bu kontenjandan yararlanıp yararlanmayacağı gibi farklı durumlar ortaya çıktığı için bunu öngörmek çok zor. Bu arkadaşlarımızın hepsi kendi ilindeki üniversiteyi tercih etmeyecektir. İstanbul, İzmir, Trabzon, Konya gibi farklı illere de gitmek isteyenler illaki olacaktır. İşte bu tarz değişkenler sıralamayı çok farklı şekillerde etkileyebilir. Örneğin Gaziantep Tıp geçen sene on altı bin sıralamayla kapattı ama bu sene ek kontenjan verilmesi ve bundan sadece Gaziantep ilindeki depremzede öğrencilerin yararlanacak olması sebebiyle bu sıralama belki yirmi altı bin olacak, belki otuz altı bin olacak. Bu yüzden depremzede öğrenciler için aslında çok büyük bir avantaj ortaya çıktı. Keşke deprem olmasaydı, bunları yaşamasaydık tabii ki bu çok güzel bir şeymiş gibi anlatmak istemiyorum ama sadece avantaj olduğunu belirtmek istiyorum. Bu yüzden şu kalan zamanda elinizden geldiği kadar çok çalışın arkadaşlar. Böyle bir fırsat bir daha ayağınıza gelmez. Normalde asla giremeyeceğiniz sıralamalarla güzel bölümlere yerleşme ihtimaliniz var. Bunu değerlendirmeye çalışın. Genel kontenjan için konuşursak da dediğim gibi orada da sıralamalar oynayacak ama sıralamalar yükselir mi düşer mi belli olmaz. Neden belli olmaz? Diyelim ki normalde on bin sıralamalı bir depremzede öğrenci normalde dokuz Eylül hukuk yazacaktı ama karar değiştirip kendi ilinde kaldı. Bu durumda onun gireceği kontenjana sıralaması daha düşük biri girebilir veya ek kontenjan sebebiyle her yerin sıralaması değişeceği için normalde düşük kapatan bir bölüm yüksek de kapatabilir. Bunlar çok değişken şeyler aslında. Yani işin özü bu yaz tercih dönemi bayağı zorlu geçecek ve önceki dönemlerden farklı ilerleyecek. Bu yüzden mutlaka işin uzmanlarını dinleyin ve yardım alabiliyorsanız yardım alın tercihlerde. Kendi kendinize rastgele tercih yapmayın. Tercih listelerinde hem yüksek yerlere hem de kendi sıralamamızdan düşük yerlere bolca yer verecek gibi görünüyoruz. O zaman geldiğinde de bilgilendirme videolarına devam edeceğim. Şimdilik anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.